Ojelerim bozuldu. Burayı değiştirmişler biraz. Böyle bir şey var. Eskiden yoktu bak.
Hayır çekme çekme, hayır hayır. Hayır hayır hayır.
Vlog. Vlog.
Hayır hayır.
Aa, oha.
Hayır. Ee, gördüğünüz üzere kırk sekiz megapiksel ön kamerası var. Ee, bir şeyler var. Lastiği var.
Ekranı çıktığı için yapıştırdılar ve lastiklerle tutturuyor.
Evet. Neyse gördüm.
Şimdi videoma kendi iradesiyle yorum atıyor.
Tabii ki kendi yanımda. Evet.
Ben yapmıştım bunu.
Bir tane mi seçeceğim?
Ne?
Bir tane mi seçeceğim?
Seç o sana bir tane piknik sepeti oluşturacak.
He. Sen ne alırdın? Sen Skittles alırdın. Bu alırdım yani. Buradan pembe sen bunu alırdın. Pembe var diye. Niye? Ee, bunu alırsın. Çünkü bunu diğerlerinden yemiyorsun. Aa, zor. Ama pahalı, sen bunu seversin.
Evet.
Evet.
Hadi çok zor.
Aa.
<laughs>
<laughs> Ha. Hem sen kola sevmiyorsun.
Evet.
Bunu ne bilmiyorum.
Şekerli iğrenç bir şey.
Prime de kötü. O yüzden Capri Sun. Oreo. Herhalde.
Şimdi ben benimkini yapayım bak. Daha önce yapmıştım o yüzden.
Ne? Şu ve şu, yani şu üçü hariç duymuyor. Sepet, e, Pringles, bir de ne? Stanley.
Evet. <laughs>
Kötü bir seçim. Şurada Oreo olmak yerine.
Ya çilekli ya çilekli şeyler.
He.
Benzetme.
Gerçekten güzel.
Öyle Bir de küçük hikaye.
Buralar kullanıyorum.
Sınavdaki tüm boşluklara aşk vesaire yazıp geçeceğiz.
Tamam, niye söylemiyorum?
Evet.
Hayır, keman
Çok beğendim. Aşırı iyi olmuş.
Güzel mi? Güzel mi? Ha?
Aşırı iyi.
Bir boylara
Yer fıstığının hangisini kullandın?
Ne?
Yer fıstığının hangisini kullandın?
Şekersiz. E, kırmızı beyazdan aldım.
Çalan parmak yine
Adını unuttum.
Zaten
Atarım sana eve gidince.
Kullandığın her şeyin bana tarifini atar mısın?
on puan alırsın, on puan garanti.
Tabii ki.
Aşırı beğendim.
What is this bro?
Ve bayağı doyurucu oluyor yani.
What's this? What's this? Bu mu?
Kaç puan? Kaç puan? on üzerinden.
Bin.
Hayat biyoloji niye öğrendin?
Bir sürü.
Ay sen de sen de deneme videonu çekeceğim.
Bilmiyorum mu?
Çok güzel oluyor.
Ne yapalım?
Tamam. Dönerken sana haber vereceğim.
Filozof ya.
Ee, bugün bugün bu telefonun son günüm olabilir. Çünkü sınav için tuşlu telefona geçmeyi düşünüyorum. Çünkü telefon çok fazla vaktimi alıyor ve çok dikkatimi dağıtıyor, o yüzden. Bu bu şekilde bu telefonla bu kameramla son günüm olabilir. Öyle çok hoş bir gün batımı var. Şimdi kitaplara doğru gideyim ben, hadi görüşürüz. Hani Efe? Aa, Efe. Efe. Efe geldi. Merhaba Efe. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Seni bekliyorum.
Şöyle.
Ee, Efe Efe sana ne aldım?
Evet.
Sana ne aldım? <laughs> Çok güzel. <laughs>
Şöyle. Hemen yıldızımızı yapıştıralım bir yere.
Evet. Hem de pıtırtılılar.
Evet. Şey. Ha tamam. Çıktı sandım tamamen de.
Yok değil, normal o.
Tamam. Yıldızla başladım.
Çok güzel oldu. Çok güzel oldu.
Çok sevdim ben de. Çok tatlılar. <laughs>
Bir yıldız geliyor.
Köpek, kamera köpek.
Çok tatlı.
Çok heyecanlı. <laughs> Artık bunlar bende duracak.
Güvenli.
Evet.
Güvenli al.
Düşmeyecek artık.
Yaşasın.
Ne almış? Bakalım arkadaşlar. Mandal almış. Bir tane şöyle çıkartabilirsem.
<laughs> Bir tane değil, iki tane aldım. Çünkü telefon zamanımı azaltmak için bunları kullanacağım ve telefon olmazsa kafayı yerim, o yüzden bunları aldım. Çok güzel.
Evet.
Bir de, bir de dosya var.
Sonra birkaç dosya var.
<laughs> Birkaç tane dosya aldım.
Evet. Şeffaf dosyalar ama severim.
Evet.
Bu, bunlar da şeffaf e, şey ne oluyor? Doküm, dokümanları koymak için kullanılan.
Evet, ondan adını Onu da şeyden aldım.
Şey işte.
İşte mesela şimdi dışarı çıkarken yanıma dosya alacağım ama bu dosyalar benim küçük sırt çantama sığmıyor. O yüzden şeyi aldım.
Hmm, evet mantıklı. Şimdi tekrar koyalım yerine.
Aldığım mandallardan birini boyamak için Efe boya seti almaya gitti hemen. Ya <laughs> çok tatlı, çok hoş. Hemen işte gidecek alacak. Bir de stickerlarımız şöyle ben bir de daha yakından göstereyim. Çok tatlılar. Geliyor, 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 geliyor. Efe, Efe. Evet geliyor.
Çünkü ben de birkaç şey aldım. Sen aklıma getirdin. Unutuyordum.
Ya ne aldın ya?
Ve boya kalemimiz.
Evet. Sen ne aldın?
Ben de senin gibi <laughs> şeffaf dosya.
Dosya mı aldın? Evet, şimdi boyama yapacağız, mandala yapacağız.
Evet.
Şimdi iki tane seçeneğimiz var. Biri bu. Efe boyalarımızı aldı.
<laughs> Boya.
Aa, bir de bu. Şöyle. Hadi şöyle boyalım şuraya.
Evet.
Gidiyoruz.
Oh, that's nice. Oh, no, it's nice. <laughs> Şu çizmeye çalıştım. Referans nasıl?
Aynısı.
Lütfen.
Beni burada bekliyor.
Ama el sallayamıyorum çok.
Her şeyi Efe'ye verdim.
Al bakalım Kanan. Poşetin.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
No.
Hadi gidelim. Buraya ayaklarımızı çekeceğiz.
Oha.
Yürüyoruz. Yürü. Yürümeye devam et.
<laughs> Yürüyemiyorum. Yere düşüyor.
Aya ayağı çekilirken yürümeyi unuttu. <laughs> Yürümeyi unuttu. Ne yapacağız? Eko.
Evet, İpek ne yaptı tahmin edin.
Anlat.
Bundan önce bir olay yaşanmıştı öncelikle. İpek, evet.
Azıcık daha aşağı çek.
<laughs> Eğilmem lazım tamam.
Evet, evet.
İpek, bundan önce e, şey, bu AirPods'larından önce AirPods ikisi vardı, tamam mı?
Nesi iki vardı.
Nesi iki vardı. Şimdi okuldayız. Kulaklıklarını masasının üstünde bırakmış. Ondan sonrasında da kulaklıkları kayboldu.
Kayboldu. <laughs>
Bu kulaklıkları bulamadığı için <laughs> annesi ona hediye almıştı.
Bulamadığım için. <laughs> Hediye almıştım.
Yeni bir dördüncü nesil.
<laughs> Evet.
<laughs> Bu sefer yanına da AirTag verdi. Şey olmasın diye, artık kaybolmasın diye.
Hatta, hatta bak. Bak şimdi. Bekle. Ben normalde AirPods'umu kılıfsız kullanmayı seviyordum. Ve beyaz falan.
Evet.
Ee, ama belli olsun diye kılıf aldım. Sonra bir de böyle kocaman ayıcık aldım. Ve ayıcığın kafasının içine de AirTag diktik. Anne, anneannem Air, AirTag dikti yani. Tüm önlemleri aldım bu sefer. <laughs>
Ama bu sefer de ee, şöyle bir poşetin içerisine koymuş. Çok kaliteli bir poşet olduğu için.
Poşetin deliğini gösterebilirim.
Poşetin deliği nerede? Poşetin deliği varmış. Poşetin, şu anda benim malzemelerim var orada. Bir daha düşürmesin diye AirPods'unu.
Hiç. Param da vardı içinde.
Evet, parasını da düşürmemiş çok şükür. Parasını düşürseydi artık ne olur bilmiyorum.
Biraz kötü olabilirdi.
Geçmemize izin verdiler, gel.
Bu insanlar çok iyi, teşekkürler.
<laughs> Evet. En azından Gönen halkına güven varmış.
Teşekkür ederim o abi kimse.
<laughs> Çok iyi.
Şeyi anlattım işte, telefon düştü sonra ne? Air, AirPods'um düştü. Sonra bir tane abi bakar mısınız bakar mısınız dedi. Sonra bak Allah Allah dedim, ne oluyor falan hani taciz mi edeceğiz.
<laughs>
Sonra adam geldi böyle. Ya bu düşen AirPods sizin mi dedi. Böyle baktım. Falan oldu. Sonra çok teşekkür ederim, çok teşekkür ederim falan.
Bu sefer ikinci AirPods da gidiyordu. Artık eve alınmaz diye düşünüyorum.
Eve alınmazdım bu arada.
<laughs> Tamam. Bu kadardı.
Aa, teşekkür ederim iyi insanlar.
Tamam.
Tamam. <laughs> Efecan olacaktı ama niye Efecan olmadı ismin?
<laughs> Şimdi şöyle. Annemle yani yakınlarım anneannemdir, teyzemdir falan konuşmuşlar.
Aha.
Efecan ismi Afacan'a çok yakın.
Aa evet.
<laughs> O yüzden çok Afacan olur diye şey yap- yaptılar.
Aha Afacan.
O yüzden Efekan olsun demiş annem.
Sen artık Efecan'sın. Aman Afacan'sın.
<laughs> Hayır ya.
Afacan.
Ezilmeyelim de. <laughs>
Görüşürüz. Kendine iyi bak. Bay bay.
Sen de.
Görüşürüz.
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 Bay bay.
Başkalarından şeker almıyorsun tanımadıklarından.
Ya.
Benim şu an sadece ulaşmam lazım.
Tamam peki. Hadi görüşürüz. Eve gidince yaz.
Ya.
Eve gidince yaz.
Sana.
Ne?
Tabii ulaşırsan sana.
Tamam. Bay bay. Aha. Merhaba.
Yine mi şey çekiyorsun?
Evet. Selam. Merhaba.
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 Şimdi ne yapıyoruz?
Kübra'ya gidiyoruz.
Evet.
Evet. Burada benim terliğim.
Merhaba. Saçını kestirmiş.
Evet, saçımı kestirdim.
Ben görmüştüm.
Evet, gördüm.
Ben görmedim.
Bir tek doğaya yazabildim çünkü şu anda ekran zamanım.
Sakin ol konuşuyorum.
Arkadaşımla konuşuyorum.
Selam söyle.
Söylerim.
Kendimi çok tuhaf hissediyorum böyle yüzüme kamera tutunca. Niye? Anksiyetem falan oluyor. Sanki böyle herkes camdan çıkıp da bana bakıyormuş gibi. Oha, doğruya bakıyorsun. Sana çiçek aldım. Çok teşekkür ederim.
Merhaba. Ben böyle çok kötü çıkıyorum ama ben İpek'i çok seviyorum.
İlk kez gösteriyormuş gibi yap.
Ne?
İlk kez gösteriyormuş gibi yap.
Bunu baştan alabilir.
Evet.
Tutmasam düşüyor yazmış.
Kimin annesi? Kimin annesi? Şey, az önce Carrefour'dan çıktım. Böyle işte sırada bekliyordum. Sonra kasada işte öyle abla var, çok tatlı bir abla. Ee, böyle ben abla önündeki kişinin işlemlerini yaparken kasada böyle küçük bir, bir şey vardı böyle. Bu vardı. Ee, ben ona böyle bir dokundum, baktım, ay çok tatlı falan yaptım. Sonra dedi e, işte beğendim dedi, ister misin dedi, sana hediye edebilirim falan dedi, böyle tatlı falan. Aa gerçekten böyle gerçekten dedi işte. Sonra böyle aldım, çok mutluyum. Dedim ay çok teşekkür ederim, çok sevindim falan, sevindiysen ne güzel dedi. Böyle, böyle küçük bir şey büyük ihtimal bir tokadan falan koptu. Ama yani beni çok mutlu etti bu olay ve çok tatlı, şuna bakar mısınız? Abla da çok tatlıydı ve yani... Aa! Aa! Evet.
Yakına git.
Şimdi kahve içeceğiz. Biraz, biraz enerji toplamak için.
Şimdi biraz dolaşacağız, sonra gelip tekrar oynayacağız. Aa, telefon standı getirmişler. Ağzını kapa. Aa. Hadi ağzını kapa.
Profiline bunu koymuş bak.
Vay. Senin elinde sigara var.
Ha, benim elimde sigara var.
Abim, babam.
Takipçi kızlar.
Vay.
Ha, bak güzel.
Önce küçük bir market alışverişi yaptım. Ben hızlıca onları da göstereyim. Ve iki tane şöyle kase aldım. Şöyle bir şey. Şöyle küçük bir kase. Yıldıza benziyor. Ve bu bana çok tatlı geldi. İki tane kiraz çünkü kiraz yemeyi çok severim. Şöyle şunlardan aldım. Bunlar, bunlar çok güzel oluyor. İki tane çilek. Çünkü çileği severim. Ve iki tane Tafinat latte çünkü Tafinat latte Starbucks'ın favori içeceğim falan olabilir. Çok seviyorum. Çok güzel bir şey. Yani bir sürü bir sürü barımız var. Bunları okul için aldım. Çünkü okulda acıkıyorum ve kantinde pek yiyebileceğim çok bir şey satmıyor. Bir sürü sıcak çikolata aldım. Bunlar da okul için. Arkadaşlarım için.
Orada. Merhaba. Ah. Ah. Ben de.
<laughs> Çok soğuk. Biraz soğuk. Ah, dön.